Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir Rum mezesi yapıyoruz. Daha doğrusu iki Rum mezesi yapıyoruz. Meze dediğime bakmayın. Davet sofralarında salat olarak kullanabileceğiniz harika iki tarif. Ana malzemesi aynı, iki farklı yapılış şeklini göstereceğim. Hangisini tercih ederseniz onu kullanırsınız. Ana malzememiz kırmızı mercimek. Onun yanında kullanacağımız yardımcı oyuncular var. Onlar neler? Hadi hemen birlikte bakalım. Burada iki su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. altı kaşık süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurdumuz için sarımsak kullanacağız. dört tane ezilmiş sarımsağımız var. bir tane kırmızı soğanımız, bir limonumuz var. Duruma göre yarısını kullanabiliriz. Tereyağımız var. Dereotu ve nane kullanacağız. Aslında maydanoz da gerekli. Ama maydanoz evde kalmadığı için ben nane ile idare edeceğim. Siz maydanoz da kullanın. Harika yakışıyor. Zeytinyağımız var. Ve bolca da baharat kullanacağız. Hemen yapımına geçelim. Ocağımızın altını yaktık. Yıkadığımız mercimekleri güzelce tenceremize boşaltıyoruz. iki su bardağı mercimeğe aynı bardakla dört su bardağı su ekliyorum. Soğuk su ekledim, sıcak su eklemeyin. Şöyle karıştırıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat diyelim ama her ocakta farklılık gösterebilir. Benimki birazcık geç pişirdiği için cam ocaklar. Benimki biraz daha geç pişecektir. Normal alevli ocaklarda yaklaşık yarım saatte olur herhalde. Suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Kaynamaya başlayınca köpükleri olacak, onları alacağız. Şimdilik kapağını tam örtmeden aralayarak kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kıstım. Köpüklerini temizledim. Şöyle yine de kalan köpükleri mutlaka temizleyin. Altını kıstıktan sonra ağır ağır pişmesini bekliyoruz. Püre haline gelinceye kadar pişecek. Mercimeklerimiz haşlanırken biz de soğanımızı doğrayalım. İkiye bölüyoruz. Şöyle piyazlık doğruyoruz ince ince. Üzerine biraz tuz ekliyorum. Güzelce ovuyorum. Soğanlarımızın acı suyu çıkana kadar güzelce ovuyoruz. Bütün acısını çıkarttık soğanlarımızın. Şimdi bunları kenara alıp nanemiz, maydanozumuz ve dereotumuzu doğrayacağız.
Sıra dereotlarımızı doğramaya geldi. İki çeşit yapacağımı söylemiştim mezemizi. Bu bir tanesi için. Naneler de diğeri için. Maydanoz da olması gerekiyordu ama bende eksik. Siz mutlaka koyun. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlayalım. Ezdiğimiz sarımsakların bir kısmını buraya aldık. Şu kadarlık bir kısmını ayırdım ve mercimeğin içine atacağım. Biraz tuz ekliyorum. Güzelce çırpıyoruz. Mutlaka süzme yoğurtla yapın. Normal yoğurt sulanır. Süzme yoğurt olması şart. Yoğurdumuz da hazır. Mercimeğimizin olmasına çok az kaldı. Sadece birkaç dakika. Güzelce ezildi. Suyunu da çekti. Artık dibini tutmak üzere. iki üç dakikaya kadar kapatıp bir kenara alacağım. Gördüğünüz gibi ezildi, bulamaç haline geldi. Taneleri küçüldü. Bu şekle gelmesini istiyoruz. Ve diğer kabımıza alacağım. Mercimeğimiz pişti. Böyle yumuşacık lapa oldu. Soğumadan hemen içine şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Hatta biraz fazla ekliyorum. Tereyağının güzelce erimesini sağlıyorum içinde. Nefis. Şimdi baharatlarını tek tek koymaya başlayalım. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber ekledim. Yarım çay kaşığı kimyon ekliyorum. Şöyle birazcık sumak. Yarım tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Sarımsağımızın kalan yarısını ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Ana malzememiz buraya kadar aynı. Bundan sonra yollarımız ayrılacak. Aynı malzemeden iki farklı salata çıkartacağız ya da meze çıkartacağız. Şöyle bir tadına bakalım. Baharatlarımız ne alemde. Şimdiden nefis. Şimdi artık yollarımız ayrılacak. Sıcak kısmı biraz daha soğusun, yoğurtla birleşecek olan kısmı biraz daha soğusun diye öncelikle soğanlı kısmını yapalım.
Yoğurt ekleyeceğimiz kısmı alıyorum kenara. Kırmızı soğanlarımızı ekliyoruz. Birazcık limon ekliyoruz. Yarım limon ekleyeceğim. Tadına bakacağım. Ondan sonra karar vereceğiz. Devam edelim mi etmeyelim mi? Maydanoz ve nanemizi ekliyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle bir ucundan tadına bakalım. Harika. Gerçekten harika. Şimdi bunu kenara alıyorum. Çünkü bunun işlemi var biraz daha. Sıra geldi yoğurtlu kısma. Hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu ekliyoruz şimdi. Hatırlarsanız altı kaşık süzme yoğurtla hazırlamıştık sarımsaklı yoğurdumuzu. Şimdi güzelce karıştıralım. Bunlar eski Rum mezeleri. Unutulmaya yüz tutmuş eski Rum mezeleridir. Tabii meze diye ille meyhanede yenecek diye bir şey yok. Davet sofralarının baş tacı olacak harika salatalar bunlar. Dereotumuzu ekliyoruz. Hangi şekli daha güzel inanın karar veremeyeceksiniz. O yüzden deneyip görün. Ben karar veremedim hangisi daha güzel. Şimdi hemen yağlarını hazırlayalım. İkisi şöyle yan yana koyayım. Şuna birazcık daha yağ eklemeyi planladım. Şimdi tabaklarımızı alalım bakalım. Bu soğanlısı. Bu da yoğurtlusu. Soğanlının üzerine şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz kuru nane. Biraz da kırmızı toz biber gezdiriyoruz. Şimdi sıra geldi yoğurtlunun sosuna. Şimdi tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı aldık. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum.
Birazcık da sıvı yağ ekliyorum. Kesinlikle kısık ateşte güzelce kızdırıyoruz. Ocağın altını kıstım. Kesinlikle yakmamaya dikkat edelim. Kısık ateşte yapıyoruz bunları. Güzelce kızdıralım. Tereyağımız köpürmeye başlar başlamaz hemen ocağın altını kapatıyorum. Bir kaşık nane. Bakın hala pişmeye devam ediyor. Şöyle bir kaşık da pul biber ekledim. Yakmadan güzelce erimesini sağlıyoruz. Biraz da kırmızı toz biber ekledim. İşte hepsi bu. Nefis kokuyor. Şimdi hemen sosumuzdan üzerine ekliyoruz. Bu da yoğurtlu kısmının sosu. Nefis. Anlatmakla olmaz. Mutlaka denemelisiniz. Nasıl güzel koktu mutfak. Şöyle göstereyim. Bana deseniz ki hangisi daha güzel, inanın kararsızım. Gerçekten o kadar güzel olmuş. İkisi de farklı farklı tatları var. Bunlar çok eski Rum mezeleri. Lütfen deneyin ve farkı fark edin. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Şiddetle tavsiye ederim denemenizi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğe saygı göstereceğinizi biliyorum. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepinizi sevgiyle selamlıyor ve kucaklıyorum.